Herkese merhabalar dostlar. Bugün motorumuzun rodaj bakım günü. Sağ salim, tertemiz bir şekilde rodajımızı yaptık. Şehir içinde yaklaşık 750 kilometre. Dibine kadar bol vites değiştirmeli bir rodajı yaptık. Motorumuzu sağ salim şimdi bakımımıza götürelim. Tabii ki kardeşler motor Faruk abinin yanına gideceğim. Normalde dün gidecektim yanına. Dün ufak tefek bir işlerim çıktı. O da bayağı yoğundu. Bugüne bıraktım. Bakalım şimdi gidip yapacağız rodaj bakımımızı. 2020 modeli vardı biliyorsunuz zaten, izleyenler bilir. 2020'den 2023'e geçiş yaptık. 2020-21 trafiğe çıkışlıydı. Aralarında farklar var mı? Yani hissettiğim bence var. Yani egzoz sesi mesela 2023'te biraz daha tok geliyor. Onun haricinde fan sesi biraz fazla geliyor 23 modelde. Daha top speed falan denemedim ama deneyenler var. Yani onda da mesela 152'yi görüyordu 2020 model olan ns200. 2023 için 147'yi görüyor falan filan diyorlar. Yani videolar da var. Denemedik. Daha denemeyiz. Onu 2000 kilometreden sonra deneriz muhtemelen. Hani şimdi ufak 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 gezelim. Rodaj bakımından sonra inceden böyle şehirler arası yolculukta yapmaya başlarım. Zaten yaz sezonundayız. Yaz sezonunda olduğumuz için bol bol gezeriz Allah'ın izniyle. Haydi bakalım. Kardeşler Motor. Faruk abinin orada görüşürüz. Şimdi ufaktan gidiyoruz. Direkt orada açmaya da bilirim. Kameramı açık bırakacağım. Yolda olan biten şeyler olursa hep birlikte görelim. Kasisin yerini değiştirmişler dostlar. Daha ilerideydi, bir an şey oldum. Şöyle bir şey yapsak ne olur? Hiçbir şey olmaz bence. Yani çok yaptığım şeyler değil ama durmak istemedim şu an. Gerçekten hava ciddi sıcak. Yani Adana'dan farkı yok. Böyle bir şey olamaz. <laughs> Yanıyor.
Opera tarafına gidiyoruz Eskişehir'de, bilenler varsa. Burası tarihi Odunpazarı evleri meşhur. Bilmeyenler için şöyle göstermeye devam ediyorum. Burada müzeler var. Şimdi bakalım, ortam müsaitse yeni motorumuzun videosunu çekeriz. Ama ortam müsait değilse eski motorun videosunu atarım. Rodaj bakımı için. Aynı şeyler yapılacak zaten. Şöyle bir şey var. Motor farklı olsa illaki baştan çekerdim. Ama ortam müsaitse yine çekerim. Ama değilse eski rodaj bakımının videosundan biraz alıntı yapabiliriz. Dostlar, normalde hep ekipmanla binerim biliyorsunuz. Yani eldivenimden tutun montuma kadar, ayakkabıma kadar her şeyimi giyerim. Yani şu an öyle bir sıcak var ki dayanılacak gibi bir şey değil. Tabii ki candan değerli değil. Ama şöyle bir durum var. Yani çekilecek gibi dert de değil yani. O yüzden kollarımı çıplak görüyorsunuz. Dikkatli sürmeye çalışıyorum. Hani iki gözle dört gözle değil. Hani 8-16 falan yani. O derece dikkat etmeye çalışıyorum. Can kıymetli. İşte sağlık sektöründe olduğumuz için kazaları ve son durumları görüyoruz. Allah kimseye yaşatmasın. Herkesin tekeri düz bassın, kazasız belasız binmek nasip olsun. Geldik sayılır. Biliyorsunuz buraya geçtikten sonra BP Petrol var. İlerisinde solda dükkan. Hadi bakalım. İçeride görüşürüz.
İçinden çıkan yağımız fabrikanın ilk koyduğu yağ.
O ne oluyor mesela abi şu an?
Bunlar motorun toplanırken kullanılmış olan filtrelerdeki kağıt contaların kenarlarındaki kalan pislikler veyahut da motorun toplanırken ki bezdir kalan parçacıklar. Bu parçacıklar filtrede bu şekilde toplanıyor. Bunlar şu anda temizleniyor ve ilk bakımın olmasının sebebi bu. Bunlar temizleniyor. Daha sonraki bakımda bu ürünler bu filtreden çıkmaz. Ta ki motorda bir deformasyon olursa buralarda birikecektir. Bunların hepsi temizlenecek.
Diline sağlık abi. Temizlik.
Üzerindeki mıknatıstan dolayı oluşabilecek çapakların hepsini toplamak amaçlı, metal parçacıklarını toplamak amaçlı yapılmış olan bir filtre. Orijinal filtremiz.
Bunun olayı nasıl oluyor abi?
Üzerinde Newton metre cinsinden işaretleri var. O işaretlere göre 5 Newton metrede toplayacağız şu an. Şu anda 5'i ayarladık.
Bitti. Budur.
Evet.
Hava filtresi temizliğine geçtik. Bayağı motorumuzu inceden inceden söküyor Faruk abim. Abi çıplak kaldı motor.
Daha da sökeceğiz.
<laughs> Tertemiz ettik. Bu çirkini tekrardan güzelleştiriyor muyuz abi?
Evet, toparlıyoruz.
Yağ koyduktan sonraki ilk marşımız. Yağımızın şu anda süzülmesini bekleyeceğiz. Ondan sonra yağ seviye kontrolü yaptıktan sonra makinemi bağlayacağız ve işlemimizi bitireceğiz.
Ne yapacağız abi şimdi?
Herhangi bir makineye bağlayıp şu anda bir geçmişte bir arıza falan bir şey almış mı ona bakacağız. Kontrolünü yapacağız. Evet. Herhangi bir ABS'de şeyimiz yok.
Tek tek burada bütün motoru görüntüleyebiliyoruz değil mi?
Tabii ABS'yi kontrol ettik. ABS'de hatamız var mı diyor. ABS'de hatamız yok. Şu anda motora girdik. Motorda geçmişte bir adet hata almış. Bu da şey diyor. Giriş hava miktarı fazla diye bir hata almış. O hata normal. Bir sıkıntı yok. Şu anda onun silimini yapacağız.
Şimdi tekrar sorguladığımızda hatamız yok. Geçmişte bir adet giriş hava miktarı fazla diye bir hata almış. Burada bütün verilerini kontrol edebiliyoruz. Bu şekilde teknik anlamdaki bütün verilerin hepsini kontrol edebiliyoruz. Ama şu anda motorumuz yeni olduğu için ve arızası olmadığı için buradaki verileri kontrol etmemizi gerektirecek herhangi bir durum söz konusu değil. Tamam, bir sıkıntımız yok.
Şimdi neye geçiyoruz abi?
Şimdi genel temizliklerini yapacağız motorumuzun. Ondan sonra yol testini yapıp size teslim edeceğiz.
Bakım bitti. Çok şükür.
Evet, biz de bittik.
Biz de bittik aynen. Ben biraz böyle mesai kapanış saatine yakın geldim. <laughs> Faruk abim yorgun. Bitirdik çok şükür. Yani bu motorun videosunu çekmedim. Zaten ilk motor da aynı olduğu için yapılan şeyleri o videodan aktaracağım. Eline koluna sağlık abi. Çok teşekkür ediyorum. <laughs> Sağ ol abi.
Tekrar hayırlı uğurlu olsun. İyi sürüşler. Herkese selamlar.
Teşekkür ediyorum.
Abi görüşürüz. Görüşürüz abi. Evet. Bakımımızı yaptık, çıktık. Siz neler yapıldığını izlemiş oldunuz. Dediğim gibi ilk motoru çektiğimiz için bunu çekmedik. Zaten ortalık yıkılıyordu maşallah. Sezondayız diye aşırı yoğunlukları var. Sağ salim bakımımızı yaptık. Bitirdik. Bütün kontrollerimiz de yapıldı. Yavaş yavaş artık uzun yollara hazırız. İnceden inceden çıkmaya başlarız diye düşünüyorum. Ben çünkü uzun yolcuyum, seviyorum biliyorsunuz. Aman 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 aman. Atlayın zaten, hepiniz atlayın. Motorları görmeyin zaten anasını satayım. Görmeyin zaten motorları. Evet, videomuzun kapanışını yapalım. Bakımımızı yaptırdık. Her şeyimiz bitti. Çok şükür. Faruk abimin eline, koluna, emeğine sağlık. Kazasız belasız binmek nasip olsun inşallah. Eskişehir'de tek geçerim. Kardeşler motor.
İlk aldığımız zamandan beri, günden beri her zaman oradayız. Ya abi kardeş olduk artık. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videolarımı beğenerek kanalıma abone olan herkese ayrıca teşekkür ediyorum. Bir motovlogumuzun daha sonuna geldik. Işığımızdan da geçtik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Şurada bir ufak bir markete uğrayacaktım. Ona da uğrayayım. <laughs> Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanetsiniz.